Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Hüseyin Hoca ile beraber güzel bir video hazırladık sizin için. Kas yapmanızı engelleyecek 7 hatayı anlatacağız size. Şimdi birçok kişi spor salonuna gidiyor. Aylarca, belki de bir sene iki sene spor yapıyorlar ama istedikleri gelişimi elde edemiyorlar, değil mi hocam?
Doğrudur. Aynen.
Evet, bazıları da geliyor bize, hocam kollarım bir türlü büyümüyor, omuzlarım istediğim duruma gelmedi, bacak kaslarım büyümüyor, orantısızlık var gibi şikayetlerde bulunuyorlar. Şimdi bazı yapılan temel hatalar üzerinde duracağız. Not aldım sizin için. Notu niçin aldım? Unutmamak için ve faydalı olmak için.
Tabii.
Yani biz şiir ezberleyip ezberden anlatmaktansa unutmadan yararlı olacak noktaları size paylaşmak için notlar üzerinde duracağız. Birinci noktamız arkadaşlar, yeterince iyi beslenmemek. Çünkü bu çok yönlü bir spor. Antrenmanın yanında beslenme de çok önemli. Yeterince günlük protein ihtiyacınızı ve size enerji verecek karbonhidrat ihtiyacınızı karşılamazsanız ne kadar spor yaparsanız yapın yeterince büyüme olmayacak. Kilogram başına 2 gram protein almanız gerekiyor arkadaşlar. Hüseyin Hocam sen kaç kiloydun?
75.
75 kilo. O zaman günlük protein ihtiyacı 150 gram protein.
Doğru.
Bunu da sadece yumurta yiyerek değil, sadece et yiyerek değil, çeşitlendirerek almakta yarar var. Karbonhidratlar da çok önemli bizim için, enerji veren, yani bir arabanın yakıtı gibi düşünün karbonhidratları. Özellikle sebzelerden ve meyvelerden alacağınız karbonhidrat size çok iyi enerji sağlayacak ve uzun süre bu sporu yapmanıza yardımcı olacak. Şimdi ikinci noktamız, kas yapmamızı engelleyen hatalardan ikincisi yeterince zorlamamak, tükenmeden seti bitirmek ve doğru ağırlık kullanmamak arkadaşlar. Şimdi bunun üzerinde duralım. Yeterince zorlamamak ne demektir? Yani bench press yapıyorsunuz diyelim. Kuvvetiniz var. 70-80 kilo ile 10 tekrar, 12 tekrar yapabileceksiniz ama siz 40 kilo ile çalışıyorsunuz. Ya da 50 kilo ile çalışıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Kas üzerindeki gerilim ve kasa binen yük yeterince fazla olmadığı için kasa hasar veremiyorsunuz, değil mi? Ve büyümesine yardımcı olmuyorsunuz.
Doğru. Doğru.
Yani maksimum ağırlıklarınızı kullanın. 10 tekrar yapacağınız en iyi ağırlıkları kullanın ve tükenmeden seti bitirmeyin. Yani öyle son tekrarınız ancak o kadar zorlasın ki sizi çıkmayacak kadar zorlasın yani. İyice zorlayın kendinizi. Belki bir arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz son 1-2 tekrarda. Yani biraz kaslarınız acısın. Diyelim yana açış yapıyorsunuz. 8-9'dan sonra iyice sizi zorlasın. Son tekrarınızda kaslarınızda yanma hissini hissedin. Ve doğru ağırlığı kullanmamak dedik. Şimdi bir deneme yapalım. Şimdi Hüseyin Hoca'nın bisepslerini çalıştıracağız. Bakalım doğru ağırlığı kullanmamak ne demek? Şu 7,5 kiloları alalım hocam. Evet.
7,5 kilolarla, şimdi biraz daha bu tarafa gel istersen.
Tabii.
Şöyle çevirelim dumbbell'ları.
Şimdi.
Normal dumbbell curl hareketini yapalım. Evet. Evet, kaldıralım.
Şimdi.
İyice tekrar yap bakalım kaç tekrar çıkacak. Şimdi gördüğünüz gibi kolları yeterince gelişmiş durumda. Kuvvetli bir arkadaşımız, hocamız. Şimdi 7,5 kiloyla belki 20 tekrar yapacak değil mi?
Aynen.
Devam etse. Şimdi bu bizim için acaba doğru ağırlık mı? Hayır. Bu ağırlığı ancak ısınmada kullanabilir belki Hüseyin Hoca, değil mi?
Tabii.
Isınırken kullanabilir. Şimdi o zaman bu hareket için doğru ağırlık aslında belki 15 kilogram olabilir. İstersen bir 15 kiloyla da bir set deneyelim. Bırakalım. Biraz dinlenelim.
Şunlar hafif geliyor hocam.
Evet. Yani doğru ağırlık kullanmamak, hafif kiloyla çalışmak ya da çok fazla ağır çalışmak anlamına geliyor. Şimdi çevirelim tekrar dumbbell curl'ü. Bakalım yapalım. Bu doğru ağırlık mı? Evet, bak şimdi zorlamaya başladı değil mi?
Şimdi etkisini göstermeye başladı.
Evet. Evet. İşte doğru ağırlık bu. İyice sizi zorlayacak ama teknik de bozulmayacak arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Mesela 20 kilo alsaydık belki bu sefer belden kuvvet alacaktı değil mi? O zaman o da doğru ağırlık olmayacaktı. Evet, bırakabiliriz. Çok güzel. Özellikle doğru ağırlıkla tükenene kadar çalışmak, yani 10-12 tekrarlı setler, tekrar sayıları çok önemli arkadaşlar. Bunu yapın. Hafif kilolarla çalışmayın. Çok ağır da çalışıp tekniği bozmayın ve tükenene kadar çalışın. Şimdi bir diğer nokta hatalar içerisinde mükemmel programa odaklanmak. Mükemmel program diye bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki antrenman teknikleri içerisinde süper setler, birleşik setler, trio setler, işte yardımlı tekrarlar, bazı özel antrenman teknikleri, işte negatif tekrarların daha uzun sürdüğü, yani indirişlerin, bırakışların, kaldırışların hızlı olduğu antrenman tekrarları mutlaka var. Ama istikrarınız yoksa, sürekliliğiniz yoksa, pes ediyorsanız bir gün süper çalışın, bir hafta gelmedikten sonra bir işe yarar mı?
Bir işe yaramaz hocam.
Hiçbir işe yaramaz. Dolayısıyla acele etmeyin. Bazı üyelerimiz var bizim. Program yapıyoruz. Bir hafta, iki hafta geliyor, bir bakıyoruz iki hafta yok. Sonra geliyor, hocam benim programımı değiştir. Ya sen daha verilen birinci programı uygula bakalım. İyi bir temel atmadan, kuvvetinizi geliştirmeden sonraki aşamaya geçemeyiz. Düşünün, bir bina inşa ediyorsunuz. Beton döktük. Değil mi? Temel atıyoruz. O beton kurumadan üstüne kat çıkabilir miyiz?
Çıkamayız.
Mümkün değil. Beton kuruyacak. Ondan sonra katları çıkacağız, değil mi? Biz de bu sporda önce iyi bir temel atmak için, kuvvetimizi geliştirmek için temel hareketleri yapmamız lazım. Bench press gibi, squat gibi, deadlift gibi, barfix gibi temel hareketleri yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Tabii.
Evet, başka bir nokta, çok yoğun çalışıp aşırı zorlamak.
Evet sevgili arkadaşlar, bu da önemli bir nokta. Bazı arkadaşlar biceps antrenmanı yapıyorlar. 6 tane, 7 tane hareket.
Birden fazla.
4'er set, 5'er set yapıyorlar. Bu şekilde olmaz. Her bölge için belli set sayıları var arkadaşlar. Göğüs için 25 set, 20 set ideal. Sırt için yine 20-25 set, bacak için 25 set, 30 sete kadar. Tabii bu yeni başlayanlar için değil bu söylediğim. Biraz daha orta seviye ve ileri spor yapan kişiler için. Çok yoğun, çok fazla hareket yapmayın. Kaslarınızdaki kasılmayı, gerilimi, o pump etkisini hissettiğiniz anda antrenmanınızı bırakabilirsiniz.
Tamam. Bitirebilir. Doğru.
Yani yeterli etkiyi almışsınız demektir. Yani sürekli farklı hareketler, yeni hareketler yaparak 2 saat, 3 saat antrenman yapmayın arkadaşlar. İyi planlanmış, güzel antrenman programları için antrenörlerden yardım alabilirsiniz. Başka bir nokta arkadaşlar, 5. hatamız aşırı büyümeye odaklanmak. Şimdi Instagram sayfalarında, YouTube'da değil mi, devasa vücutları olan, devasa hatları olan arkadaşlar görüyoruz. Onların hepsi hormonlu arkadaşlar. Steroid kullanıyorlar. Tamam, çok iyi antrenman yapıyor olabilirler. Saygı duyuyoruz. Ama o hatlara siz normal beslenmeyle, protein tozu kullanarak gelemezsiniz. Bu iş istikrar işi arkadaşlar. Aşırı büyümeye odaklanmaktansa kuvvetinizi arttırmaya odaklanın ve istikrarlı olun.
Arttırarak.
Her antrenmanda, her hafta özellikle çalıştığınız ağırlıkları arttırmaya çalışın. Belli bir rutininiz olsun. Bazı hareketleri özellikle uzun süre yapmaya gayret edin. Acele etmeyin. Kuvvetlenmeyi ihmal etmeyin. Acele ederseniz bu sefer ne olacak? Daha birinci basamaktan 10. basamağa. Şimdi düşünün, ilkokula gitmeyen, ortaokula gitmeyen birisi üniversiteye direkt gidebilir mi?
Giremez.
Hiçbir şey anlamayacak orada, değil mi?
Temel olması lazım.
Evet, yani burada da şimdi siz spora yeni başladınız. Belli aşamalardan geçmeniz gerekiyor o seviyeye ulaşmak için. Bunu unutmayın. Bu konuda da yardım alın. Altıncı noktamız yapılan hatalar içerisinde toparlanmaya önem vermemek. Yani toparlanmak, dinlenmek. Kaslar dinlenirken gelişir. Bunu unutmayın. Kas protein sentezi 48 saatlik bir süre içerisinde gelişiyor vücutta. O yüzden toparlanmayı ihmal etmeyin. Bir kası çalıştırdıktan sonra, diyelim göğüs kasını çalıştırdınız arkadaşlar. Mutlaka 48 saat geçtikten sonra tekrar göğüs antrenmanına girin. Bu çok önemli.
Tabii.
İyi dinlenin. Sürekli antrenman yaparak, her gün antrenman yaparak gereksiz yere aşırı şekilde kendinizi zorlamayın. Son noktamız, evet arkadaşlar, doğru tekniği uygulamak, çok fazla dinlenmemek ve çok konuşmamak. Şimdi eğer antrenman içerisinde çok fazla sohbet ediyorsanız, değil mi? 1-1,5 dakikalık dinlenme sürelerini unutacaksınız. Kan vücudunuza dağılacak ve yeterli etkiyi alamayacaksınız. O yüzden odaklanarak çalışın. Belki müzik dinleyebilirsiniz o sırada.
Ve sürekli olarak konsantre vaziyette gücünüzü arttırmaya odaklanın. Çok fazla ara vermeyin setler arasında. Bunun bir matematiği var. Yani set arası 1-1,5 dakika, belki 2 dakika zor setlerde.
Tabii.
Hareketler arasında 2-3 dakika dinlenmekte yarar var. Fazlası iyi değil, kısası da çok iyi değil. Yani bu sefer antrenmanı bitiremezsiniz.
Tabii.
Ve doğru tekniği uygulayıp doğru ağırlığı kullandığınızdan emin olun arkadaşlar. Evet, sizinle paylaşacağımız kas gelişimini engelleyen 7 hata buydu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkürler.
Teşekkürler.